Ben o kafada bir adamdım. Eskiler, gençler iş beğenmiyor diyorlar ya. Gençler neden iş beğenmiyor? Gençler sanat yapmak istiyor. Gençler felsefe yapmak istiyor. Gençler kız arkadaş edinip iyi bir hayat yaşamak istiyorlar. Gençler kendilerine ait bir evde yaşamak istiyor. Gençler yurt dışını gezmek istiyor. Gençlerin istediği birçok şey var. Onlar sizin gibi nefes almayı yaşamak zannetmiyor. Gençlerin büyük çoğunluğu hayatı yaşamak istiyor, hayatı. Siz hayatı hiç yaşamadığınız için, yaşamadığınız hiçbir şeyi de bilmediğiniz için bu şekilde gençlere yaklaşıyorsunuz. İş beğenmiyorlar. Tabii ki beğenmeyecek. Adam 3 kuruş paraya çalışıyor. Asgari ücrete işe giren insanları düşünün. Adam 35 sene okullarda sürünüyor. Asgari ücret alıyor. Belki onun bile aşağısında para alıyordur. Öyle işler var Türkiye'de çünkü. Adam sigorta yapmaz. Asgari ücret vermez. Onun altında para verir. Sonra derler ki ya bizim bu Mehmet de hiç iş beğenmiyor ya. Halime'nin oğlu Mehmet var ya. Defalarca işlere girip çıkıyor, girip çıkıyor. Bundan da bir halt olmaz. Bakın dışarıdan bir de böyle bakıyorlar. İş beğenmiyor, bundan bir halt olmaz. Ailesine gidip bunu şikayet etmek lazım. Böyle nereye kadar gidecek? Bu çocuk ileride evlenip çocuk sahibi bile olamayacak. Hani bir şekilde başımıza serseri olup çıkacak. Bunu akrabalar değil, komşular bile söyler. Akrabalar zaten Allah'ın emri. Yani bir taraftan öyle bakıyorlar arkadaşlar.